Galatasaray mı Fenerbahçe mi Süper Kupayı kim kazanır diye vatandaşlara soruyoruz, iyi seyirler. Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupayı kim alır?
Abi Galatasaray, eğer ortada bir kupa varsa Galatasaray talip değildir, sahiptir. Yani Galatasaray alır abi.
Bir kupa varsa Galatasaray'ın diyor.
Talip değildir abi, sahiptir kupanın.
O kadar diyor.
O kadar net.
Emin miyiz abi?
Net abi. Kadıköy'de gördük.
Evet.
Ne oldu?
Ne oldu abi?
Çok övdükleri Fenerbahçe, uçan Fenerbahçe, Tadiç, Madiç ne oldu abi? Hiç hikaye yani.
Hikaye diyor.
Tek var, tek gerçek Galatasaray'a bak. Yine söylüyorum. Ortada bir kupa varsa Galatasaray talip değildir, sahiptir.
Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupayı kim alır?
Fener. İnşallah Fenerbahçe alır.
Neden Fener alır? E Kadıköy'de yenemedi Galatasaray'ı.
Fenerliyim çünkü.
Kaleye bulan şutu bile yoktu.
E, hakemler.
Hakemlerle ne ilgisi var?
Ya bizim kaç tane sarı kart yedi ya İrfan Kahveci ya.
Evet. Alır mı kupayı?
Bence alamayız.
Alır dediniz.
Ben almasını isterim ama alamayız.
Evet. Alamayız. Galatasaray mı alır?
Galatasaray alır.
Yazıyorum Galatasaray.
Yaz abi, Galatasaray alır. Biz gene alamayız. Alamayız. Ben almasını isterim.
Neden alamayız? Yani neye göre alamayız?
Ya bizde nasıl bir lanet varsa zaten yüzüncü yıldan sonra bizim elimiz doğrulmadı yani. Biz ne şampiyonluk gördük ne kupa gördük.
Gün yüzü görmedik.
Gün yüzü Anelka'dan sonra bıraktım ben izlemeyi.
O günden beri sigarayı da başladık. Abim Galatasaray Fenerbahçe kupayı kim kazanır diye soruyoruz.
Vallahi ben Trabzonsporluyum kardeşim yani.
Evet.
Benim için kim alsa önemli değil yani.
Peki biri alsa?
Biri alsa Galatasaray alsın yine.
Neden abi?
Nasıl?
Neden Galatasaray alsın?
Ya benim gönlüm öyle istiyor.
Fener de alabilir.
Galatasaray alsın ya. Ya ben Fener hiç kupa almasını istemem yani.
Neden abi?
Öyle canım öyle istiyorum. Trabzonlu olarak öyle yani.
Trabzon oldu.
<laughs> Onlar da bizim için öyle diyorlar yani.
Niye öyle demezler abi? Niye?
Derler derler abi derler.
Neden desinler abi?
Derler derler derler.
Derler mi?
Hadi.
Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Sağ olsun. Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupayı kim alır?
Gitmedim abi.
Süper Kupa var.
Ha ben abi ben Trabzonluyum ya.
Cuma günü. Evet, bir Trabzon olarak iki rakibin oynuyor Süper Kupayı Arabistan'da.
Fenerbahçe, Fenerbahçe alsın abi.
Neden?
Valla Galatasaray almasın.
Trabzonlar Fener'i tutmam dedi az önce.
Ben tutuyorum abi. Ben tutuyorum.
Evet, tutarsın.
Galatasaray bizim e- ezeli rakibimiz.
Nasıl?
Fenerbahçe alsın.
Ezeli rakibin Galatasaray.
Aynen aynen.
Ondan dolayı diyor.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Sağ olasın. Abim Galatasaray Fenerbahçe'ye Süper Kupayı kim alır?
Galatasaray Fenerbahçe mi?
Evet.
Beraber kalır.
Beraber. Abi biri kupayı alacak.
İnşallah ya.
Fenerbahçe alır ya.
Kim abi?
Fenerbahçe alır.
Neden abi?
Ya tabii biz kaliteliyiz ya.
Evet.
Tabii.
Sıfır sıfır ilk maç. Fener'in bir şutu bile yok diyor kaleye bulan.
Evet öyle de yine de biz alırız.
Alır. Sen abi.
Ben beraber diyorum da inşallah.
Biri alacak abim kupayı.
<laughs> Neyse ben beraber diyeyim de parayı bölüşsünler.
Kim alır? Tamam abi. Teşekkür ederim. Sağ ol abi.
Biraz da bize göndersinler.
İnşallah abi.
Kirayı öderiz suyu.
Sağ ol. Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupayı kim alır?
Galatasaray başka kim alacak? Galatasaray olduğu için.
Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupayı kim kazanır?
Fenerbahçe diye ümit ediyorum.
Niye?
Kim kazanır biliyorsun abi?
Abi yıllardır yıllar
Galatasaray kazanır abi.
Neden Galatasaray?
Neden Galatasaray? İlk maç sıfır sıfır bitti. Lig maçı. İkinci maç. İkisi de orada oynamak istemiyor ama mecburen oynuyorlar. Galatasaray kazanır abi.
Orada daha rahat olur.
Aynen. Ama ikisi de orada oynamak istemiyor normalde.
ama yine de Fenerbahçe kazansın istiyorum yani.
Neden?
Abi yıllardır artık yeter. Dört büyükleriz ama yani bir şey yapamadık hala.
Eskiden biliyorsunuz bir Galatasaray şampiyon oluyor UEFA şeyde.
Galatasaray yener abi. Hiç.
Ondan sonra bir hareket göremedik yani.
Ama ama benim görüm ben gönlümden geçen şu. Bu maçtaki gibi sakin, çok follü geçti ama sakin böyle kimse kimseye zarar vermeden güzel, centilmen bir şekilde geçecek bir maç olsun. Yine de hak eden kazansın ama ben Galatasaray kazanacağına inanıyorum.
Hanımefendi merhabalar. Galatasaray Fenerbahçe kupayı kim alır diye soruyoruz.
Onu soruyorum. Galatasaray. Ben koyu Galatasaraylıyım.
Bence Galatasaray kazansın.
Neden?
Öyle.
Daha mı iyi?
Bence daha iyi Galatasaray kazansın.
Galatasaraylısınız.
Hangi e, takım daha iyi kazanıyorsa o kazansın.
Siz hangi takım? Siz hangi takımı tutuyorsunuz?
Ben Galatasaraylıyım.
Ondan olabilir mi?
Aynen. Ailem Galatasaraylı. Teşekkürler.
Sağ olun.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi sorunuz neydi?
Galatasaray Fenerbahçe kupayı.
Abi Galatasaray kazanır ama Galatasaray'ın şöyle bir şey olması, her maç her maç Icardi doksan dakika oynarsa ama onun yerine Barış Alper'i forvet oynatıp Icardi ikinci yarı sokarsa daha fazla verim alır diye düşünüyorum.
Ama o kupayı da
Kadro aynen kupayı da alabilir diye düşünüyorum. Kadro hafif düzenlemesi gelmesi diye düşünüyorum. Galatasaray alabilir Fener'de.
teşekkür ederim.
Ben Beşiktaşlıyım ama.
Sağ olun. Galatasaray Fenerbahçe kupayı kim kazanır?
Ee, Galatasaray kazanır gibime geliyor yani.
Neden kazanır?
Yani e, yine peşin konuşmuyor da yani.
Evet.
E, kazanır gibime geliyor.
Biraz zorlandı Kadıköy'de Galatasaray.
Biraz zorlandı da yalnız demek o gün gününde değildi yani.
Şimdi gününde mi olur diyor.
İnşallah.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olsun. Kardeşim Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupayı kim alır?
Fenerbahçe alır.
Neden Fenerbahçe alır?
Yani şu an Galatasaray tam formuna giremedi.
Evet.
Eski maçlardaki gibi oynayamıyor Fenerbahçe ile.
Üç gün önce Fenerbahçe kendi evinde oynadı.
Fenerbahçe'nin
Kaleyi bulan şutu yoktu.
Fred'imiz yok maalesef.
Evet. Şimdi Fred'imiz var.
Şu an Fred'imiz var. Her şey daha farklı olacak bence.
Bu sefer kaleyi bulan şut olur mu?
Kesinlikle.
Alırız da diyor.
Alırız.
Teşekkür ederim. Sağ olsun.
Fenerbahçe alır.
Sabaha kadar oynansın, Galatasaray kazanır.
Neden abi?
Ee, kadro olarak her şey olarak Galatasaray üstün.
Evet.
Ee, hatırlıyorsanız Kadıköy'de de dört senedir artık onlar bizi de yenemiyor. O psikolojik dengeyi de bozdu Galatasaray. Yani Galatasaray'ın kadro üstünlüğü e, Fenerbahçe'den kat kat üstün. Maç Arabistan.
E bu hafta Kadıköy'de oynandı. Doğru düzgün şutu yoktu abi Galatasaray'ın.
E, Galatasaray'ın yoktu ama e, Fenerbahçe'nin de yoktu yani.
Evet. Sabaha kadar olsa yeneriz diyorsun.
Ya yeneriz yani bu kupa maçı gerekse penaltılara da kalın. Yani penaltı uzatmalara kalmadan yener Galatasaray. Maçı da iki sıfır alır Icardi, Kerem Aktürkoğlu gol atar yani.
Teşekkür ederim. Abi Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupayı kim alır?
Hangisi alırsa alsın hiç fark etmez.
Evet.
Onu yurt dışında oynamayacaklardı. Burada oynayacaklardı.
Evet.
Türkiye'de oynanması gereken bir maçı kalkıp başka ülkelerde oynamasına gerek yoktu. Birincisi o. İkincisi kim kazanırsa kazansın, dostluk kazansın.
Sizce kim kazanır?
Bence, bence ilk de ilk şeyde ortada gider.
İlk yarı.
Sonradan penaltılardan falan Galatasaray kazanır.
Galatasaray.
Ben Trabzonsporluyum ama.
Evet, Trabzon'da.
Ben
Evet. Teşekkürler.
Ve bir Trabzon olarak öyle söyleyebilirim yani.
Sağ ol abim.
Ama dostluk kazansın gene de.
İnşallah. Galatasaray Fenerbahçe kupayı kim kazanır?
Bence Galatasaray bu sene.
Neden?
Çünkü Galatasaray'ın bu seneki kadrosu daha kaliteli bir kadroya sahip. Ben Trabzonspor'um e, fakat bu sene bizim e, bazı kayıplarımız oldu. Onun için e, olmayacak, anlaşıldı. Ama Galatasaray.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Kolay gelsin.
İyi günler.
Merhabalar.
Galatasaray Fenerbahçe kupayı kim kazanır?
Fenerbahçe alır.
Neden abi?
Fenerbahçe alsın yani, değil mi?
Neden alsın abi?
E o güzel oynuyor. Bu sefer şeyde döndü ya, Fred de döndü ya.
Evet, Fred de döndü.
Yani Galatasaray yener yani.
Kadıköy'de zorlandı abim Fener.
Ya şöyle derbi maçları değişik olur biliyor musun?
Evet.
Ondan. Fenerbahçe'nin de eksiği vardı. O yüzden.
Şimdi Fred de Arabistan'da kupayı alır diyor.
Fred de alacak. Aynen aynen. Alır.
Teşekkür ederim.
Maç tahmini de söyleyeyim mi?
Söyle abi.
iki bir biter.
İki bir biter.
Evet.
Teşekkürler.
Ben teşekkür
Sağ olsun. Galatasaray Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Neden Fenerbahçe?
Fenerbahçe yani Fenerbahçeli olduğumuz için.
Yeterli mi?
Yeterli tabii.
Alır kupayı diyor.
Alır.
Skor.
Skor
Tahmin var mı?
yok, hayır.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abim Galatasaray Fenerbahçe kupayı kim kazanır?
Vallahi Galatasaray.
Fenerbahçe.
Bence Fenerbahçe kazanır.
Neden abi?
Bilmiyorum ben o
Onu tutuyorsun.
Evet.
O yüzden dolayı.
<laughs> On, o yüzden dolayı.
Teşekkür ederim abim, sağ olsun. Kardeşim merhaba. Efendim abim Galatasaray Fenerbahçe derbiyi kim kazanır?
Abi Galatasaray kazanır.
Neden abim Galatasaray kazanır?
Ya bizim Ricard'imiz var.
Evet. Onların da Ceku'su var.
Bu olsun, bizim Ricard'imiz daha iyi.
Evet. Onların Icardi'si varsa bizim de Allah'ımız var abi.
<laughs> Fenerbahçe mi olsun diyorsun?
Teşekkür. Yok abi.
Kolay gelsin. İkisi de bizim takımımız ya. İkisi de bizim. İkisine de Allah selametlik versin.
Amin.
Ayaklarına taş değmesin.
Teşekkür ederim. Galatasaray Fenerbahçe kupayı kim kazanır?
Fenerbahçe kazanacak tabii ki.
Neden?
Daha iyi oynuyor, daha iyi kurgusu var.
Evet.
Daha güzel futbol oynuyor.
Biliyorsunuz Kadıköy'de üç gün önce oynandı. sıfır sıfır.
Ya o maç işte iki tarafta birbirine çekindiği için oldu.
Hani...
Yani iki, iki tarafta normal oyunu oynamadılar. Yani normal oyunu oynasalar Fenerbahçe daha üstün.
Daha üstün. Bu sefer normal oyunu mu oynayacak?
Tabii ki.
Fred de geliyor.
İşte o yüzden orta saha kurgusu yerleşeceği için daha rahat oynayacaklar.
Teşekkür ederim. Galatasaray Fenerbahçe kupayı kim kazanır?
Abi Galatasaray alır.
Neden?
Abi Galatasaray iyi oynuyor.
Evet.
Güzel transferler yaptı abi.
Evet.
Ya alır maçı abi. Icardi'si var.
E,
Icardi, Mertens.
E ne yaptı Icardi derbide bir şey yapamadı?
Abi yapar, belli olmaz.
Evet.
Yapar abi Icardi. Alır abi.
Alır Teşekkür ederim.
Galatasaray alır abi. Rica ederim abi, görüşürüz.
Başkan adam futbol oynamıyor ki, adam boks oynuyor, boks.
Kim abim boks oynuyor?
Ee, Fenerbahçe.
Neyi boks abim? Boks olsa kart olur, kırmızı olur.
E, vermiyor.
Yemek yok Hocam.
ediyor. Her zaman şikeli oynuyor.
Evet. Kupayı kim alır?
Kupayı Galatasaray alır.
Neden abi?
Direkt alır.
Direkt alır diyor.
Tabii.
Neye göre direkt alır?
Eğer Vurmazsa, dövüşle vurmazsa, kırmazsa Galatasaray alır.
Galatasaray alır.
Evet.
Öbür türlü Fener alır.
O türlü Fener alır.
Teşekkür ederim. Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupayı kim alır abim? Son soruyu da Neden abi?
Galatasaray. Ben Galatasaraylıyım da onun için.
Evet, yeterli mi abi?
Yeterli tabii.
Kadıköy'de
Şimdi berabere kaldılar tamam ama şimdi sıra Galatasaray'ın yenmesi lazım.
yenmesi lazım.
Tabii.
O da bu maç diyorsun.
O da bu maç.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Sağ olun. Evet, abim vermiş olduğu oyla anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.